Gündeyiz. Bugün bugün iyi bir şeyler gelecekmiş gibi hissediyorum ama <laughs> söyleyerek bunu engellemiş de olabilirim belki. Bakalım şansımız yerinde mi bugün? Ah, bir kırmızı gördük. Bomboş geçen. Ve tabii ki de olmazsa olmazımız S S G'miz. Ve <laughs> F N mi az aşınmış mı? F N. Fabrikadan yine çıkmış. Benimki neymiş? Field Tested. StatTrak bu değil. Belki bunu kullanırım. Yani bunu geçeyim artık. <laughs> Güzel bir kırmızı bait yedik. Yarın görüşmek üzere.